Sitrik asit E330 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sitrik asit E330'un nem ve depolama koşulları nasıl olmalıdır? Sitrik asitin monohidrat formu %75 bağıl nemde kararlıdır. Ancak %85'in üzerinde nem absorbe ederek kendi çözeltisini oluşturur. Anhidrat form daha az higroskopik özellik gösterir. Optimum depolama koşulları 15 ile 25 derece sıcaklık, %50 ile 65 bağıl nem ve karanlık ortamdır. Direkt güneş ışığından korunmalı, UV ışınları degradasyona neden olabilir. Hava geçirmez ambalajlarda 2 ile 3 yıl saklama süresi vardır. Yüksek nemde topaklaşma ve kristal yapı değişikliği görülebilir, depolama sırasında metal yüzeylerde korozyona neden olur. Silikajel ile nem absorpsiyon kontrolü yapılabilir. Sıcaklık dalgalanmaları kristalizasyon problemlerine yol açar, ambalaj materyali olarak polietilen torba veya fiber varil önerilir. Depo atmosferi kontrollü ve havalandırmalı olmalıdır. İlk giren ilk çıkar prensibine göre stok rotasyonu yapılmalıdır. Sitrik asit E330 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.